Arkadaşlar merhaba. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çalışma yapmak yerine sizlere çok fazla arkadaşlarımızın hep soruları oluyor bu konuda. Kendimize göre vücut ölçülerini nasıl ayarlarız diye. Ben daha önceki videolarda ölçü tablolarını paylaştım. Ama yine baz kalıpları çıkarttığımız zaman çok enteresan sorular geliyor bana. Bununla ilgili çalışma yapmak istedim ki size aklınıza takılan soruları burada yanıtlamış olayım diye. Şimdi ben ölçü tablosunda şimdi esas olarak verdiğim ölçüler sadece göğüs, bel ve basen üstünden gideceğim. Diyelim ki kendinize bir elbise çalışıyorsunuz. Bu alt grupta olabilir, üst grupta olabilir. İlk önce sizin kendinize göre mutlaka bir bedeninizi bulmanız lazım. Ben zaten piyasa ölçüleri diye özellikle söylememin sebebi zaten belirli ölçüler var. Bu standartların üstünde zaten farklı bir kalıp yapmıyoruz. Bu benim kullanmış olduğum kalıp 26 senedir kullanmış olduğum bir kalıp. Bu bir baz kalıp. Bu baz kalıbın üstünde kendi bedeninize göre herhangi bir işlem yapamazsınız. Şimdi ben zaten seriyi ondan sonra anlatmıştım. Bu serinin üstünde ilk önce kendi bedeninizi bir ilk önce ayarlayabilmeniz lazım. Ondan sonra da eksik kalan yerlerinizi bazı işlemler yaparak onları kapatmanız lazım. Şimdi başlamadan kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmazsanız çok çok memnun olurum. Şimdi dilerseniz ilk önce şöyle anlatayım size. Göğüs, bel ve basen. Ben size belirli ölçüler verdim. Ben şimdi çalışıyorum. Esas benim bedenim 38 beden. Ben bu bedenimi yaptığım baz kalıbı 38 kabul ettim. Bu benim ana kalıbım. Bu ana kalıbın üstünde ilk önce sizin kendi bedeninizi ilk önce belirlemeniz lazım. Burada yapmanız gereken işlem göğsünüzü ölçün, belinizi ölçün ve baseninizi ölçün. Burada bulmuş olduğunuz ölçüleri bir yere not edin. Siz seri yapıldığı zaman hangi ölçüye tekabül ediyorsa bu ölçüleriniz zaten sizin bedeniniz odur. Ha şöyle bir şey olabilir. Göğsünüz yarım beden büyük olabilir ya da küçük olabilir. Beliniz bir santim büyük olabilir ya da küçük olabilir. Burada sizin kendinize göre baz alacağınız ölçüler sizin ölçtüğünüz zamanki en küçük ölçünüz hangisi ise onun üstünden gidip diğer kalan yerlerinizdeki ölçülerini büyütmenizle düzelebilecek şeyler olabilir. Mesela burada size ben örnek göstereceğim. Şimdi ben 38 beden göğüsü kabul ederken normalde piyasada 88-90 arası çalışılıyor. Ben şimdi 90 üstünden kalıpları yaptığımı söylemiştim başta. Bel kısmını 68'dir esas ölçü. 38 bedende biz birazcık daha rahat kalıp çalışıyoruz. Bunu da özellikle söylemiştim. Ben 70 santim üstünden çalışıyorum.
Basen kısmı değişmiyor, 96 santim. Bunu istiyorsanız 98'e kadar da çıkabilirsiniz. Normalde piyasada kullanılan 96 santim. Şimdi biz ölçü tablosuna geçtiğimizde biz bunu her bedende 4 santim, 4 santim, 4 santim büyütme yapıyoruz. Şimdi 40 bedende sizin 90 santimlik olan göğsünüz 94'e, 42'de 98'e, 44'te 102'ye çıktı. Şimdi ben buradan kendime bir göğüs ölçüsü bulmaya çalışayım. Şimdi kendi bedeninize göre nasıl ayarlayacaksınız onu söyleyeceğim. Diyelim ki benim göğsüm, belim ve basenim. Şimdi buralara kendimiz bir ölçü belirleyelim. Bunun üstünden bu kalıba nasıl şekil verebilirim onu söyleyeceğim size. Diyelim ki benim göğüs kısmım 98 geliyor diyelim. Şimdi 42'nin üstünden gideceğim. Ama belim 78 olması lazım normalde. 80 geliyor. Basenim de normalde 104 olması lazım. Bu da 102 geliyor. Bakın değişik değişik ölçüler aldım. Şimdi ben burada esas olarak bakacağım ölçüler göğüs, bel ve basende. En küçük ölçüm neresi? Göğsüm. Şimdi 98 santimde eğer ben bu göğüs ölçümü yakaladıysam ben şimdi bunu beden olarak 42 beden yapmak zorundayım. Diğer kalan yerlerimde 78 santimlik belimi ne yapacağım? Birazcık daha büyüteceğim. Basen kısmında ne yapacağım? 102 santim geliyor ama normalde 104'tür benim çalıştığım kalıp. O zaman ne yapacağım? Yarım bedende basen kısmımı incelteceğim. Ama ne yapacağım? Ben ilk önce normalde 42 beden serimi yapıp ondan sonra artı düzeltmelerimi yapacağım. Şimdi bunu da nasıl yapabiliriz? Şimdi ben ana beden kalıbı olarak çalıştım. 38 beden bir kalıbım var. Ben şimdi kopyasını aldım buraya. Şimdi bunu ilk önce benim 42 beden yapmam lazım. Şimdi bakın beraber 42 beden yapalım. Bazı arkadaşlar her şeyin özellikle formüllerini arıyorlar. Şimdi ben diyelim ki kol evinden kalıbı yaptım, ettim, her tarafını bitirdim. Kol evimde birazcık fazlalığım çıktı ya da kol evini düşmem gerekiyor. O zaman ne yapıyorum? Ben formülleri bozmuş mu oluyorum? Bozmuş olmuyorum. Yani ufak tefek kritikleri yapmak formülleri bozmuş olmak anlamına gelmiyor. O yüzden yaparken değişikliklerde zaten prova anlamında da hani çalışmaya başlıyorsanız ya da çalışıyorsanız görürsünüz. Mutlaka kumaşa göre farklılıklar gösteriyor bütün diktiğiniz ürünler. Şimdi ben bunu likrasız bir kalıp kabul ediyorum. Ben bunu şifona diktiğimde farklı bir tepki gösterir. Kol evim düşebilir, bedenim daralabilir, belim daralabilir ya da herhangi bir işlem olabilir. Onların üstünde aldığınız ölçülerde ya da kritiklerde attığınız zaman bu formülleriniz bozulmuş olmuyor. Yani bunlarda yaptığınız değişikliklerde yapmaktan korkmayın.
Şimdi ben ilk önce size söylediğim gibi ölçüleri nasıl düzelteceğiz? Göğsümüz 98 olduğuna göre benim bu beden kalıbımı ilk önce 42 bedene getirmem lazım. Ki kendi ölçülerime göre çalışayım. Piyasa zaten çalışırken her bedene ayrıyetten kalıp yapmıyor. Yani 38 beden kalıbınızı yaptığınız zaman diğerlerinin üstünde sadece seri yapıyorsunuz. Onu söyleyeyim. Her bedene ayrı ayrı kalıp yapmak gibi bir işlem söz konusu değil. Şimdi ilk önce 42 bedene getirmek için ben yan taraflarına ikişer santim verdim bakın. Yani bir beden 40 bedeni oldu. Diğer bedende ne oldu? 42 bedene çıkmış oldu. Şimdi benim pens yerim otomatikman ne yapacak? 1 santim daha ön ortasından kaymış olacak. Şimdi onu da kaydıralım. 1 santime işaret aldım. Benim yeni pens çizgim ne oldu? Burası oldu. Şimdi bunu da renkli kalemle çizeyim. Kendi beden ölçüme tamamlamaya çalışıyorum. Aynı şekilde burada da yine ortalama işlemini yapacaksınız. Benim göğüs pensi miktarım ne oldu? Kaydırma işlemini yaptığım zaman otomatikman yeri 1 santim daha kaymış oldu. Şimdi ilk önce buradaki işlemlerimizi bitirdik. Burada göğüs pensini de çizelim. Yine renkli kalemle. Yine düzeltmeleri de renkli kalemle göstereceğim. Şimdi yine 42 bedene getirmek için normalde yarım yarım veriyoruz. Bunda 1 santim veriyorum. Omuza ne yapıyorum? Normalde yarım yarım veriyorum. Buraya 1 santim veriyorum. Yaptığım işlemlerin hepsini aynı şekilde bakın yapıyorum. Bedenimi şu an 42'ye getirdim. 1 santim ortaladım. Ne yaptı? Benim kol evi miktarım otomatikmen büyümüş oldu. Buradaki miktarımı aynı tuttuğumu söylemiştim. Kol evi miktarımı büyütmüş oldum. Şimdi yakada da ne yapıyorum? Eğer ki 2 milim 2 milim açıyorsam yakanın üst tarafından da 3 milim 3 milim yükselttiğimi düşünün. 3 milim 6 milim yükselttim. Belli bir yere kadar azıcık çizdim. Yakamı da ne yaptım? 2 milim açtığımı düşünün. Benim 8 santim olan 8 8 16 santim olan yaka açıklığım 42 bedende ne oldu? Otomatikman açılmış oluyor. Onun için de ne yapıyorsunuz? O miktarların hepsini burada hesap yaparak gidiyorsunuz. Yani her bedende verdiğim 2 milimi aynı şekilde burada da vermiş oluyorum. Şimdi benim buradaki yerimi 2 milim daha kaydırdığımı düşünün. Diyelim ki ben yakayı da ayarladım. Yakamı da açtım.
Serimi yaptım. Serimi bitirdim diyelim ki. Şimdi bu ölçü tablosunda ne dedik? Normalde ana bedende benim bu belimin 78, 76, 78 gibi gelmesi lazım. Çünkü ben 70'ten çalıştığımı söyledim. Ben ona göre gittiğim zaman benim bu belimin de 78 santim gelmesi gerekiyor şu an ölçünün. Şimdi bu ölçüde eğer ben bu miktarı 80 istiyorsam demek ki benim bel miktarım birazcık daha genişlemek istiyor. O yüzden ne yapıyorum? Yarım beden belimi büyütüyorum. Bakın büyütme işlemini gösteriyorum. Şuradaki miktarınızı da alacaksınız. Şu kısmı pensi yeniden katlamalarınızı yaparsınız. Bakın. Belimi azıcık daha büyütmüş oldum. Buradaki tabloya göre gidiyorum bakın. Şimdi basenim ne? Normalde 104 gelmesi lazım. Benim basenim 102. Burada da benim daraltmam lazım. O yüzden ne yapacağım? Burada da ne yapıyorum? Yarım santim daha içeri giriyorum. Bu sefer ne yapıyorsunuz? Birazcık daha dar çalışıyorsunuz. Yani gittiğiniz miktar bu şekilde. Ya bu gelen ölçüler farklı farklı da gelebilir. Yani değiştirme istediğiniz ölçüleri burada 7,5 milim de yapabilirsiniz. Eğer baseniniz darsa sadece ya da genişse buradaki miktarı büyütmek istiyorsanız ne yaparsınız? Bu sefer buradaki çizgiyle alırsınız. Dışarıya çıkmayla sadece basen kısmında bir farkınız varsa buradaki ölçüyle dengeleme yaparsınız. İstiyorsanız buradaki pens miktarını bir parça daha küçültüp, yani ben burada 2,5 santim kullanıyorum. Bir yarım santimlik eğer belde darlığınız varsa siz bunu ne yaparsınız? 2 santime indirirsiniz. Sizin zaten otomatikman burada bir yarım santiminiz çıkar. O zaman beldeki oyukluk noktasına hiçbir şekilde dokunmanıza gerek de kalmaz. Yani buradaki yapacağınız düzeltmeler tamamıyla ölçü tablosunda verdiğiniz ölçülerle ayarlamak kalır. Burada esas olan bedeninizi ayarlayabilmek. Ölçü tablonuzda bedeninizi ayarladıktan sonra seri yaparak kendi istediğiniz bedene bu ölçülerinizi getirebilirsiniz. Aslında bu kadar da kolay. Aynı yapmış olduğunuz bu işlemleri aynı şekilde arka tarafa da yapacaksınız. Ben şimdi sadece size bir kısımda gösterdim. Penslerle de dediğim gibi istediğiniz gibi derinlikleriyle oynayabilirsiniz. Beliniz çok çok aşırı şekilde kalınsa ön bedene göre o zaman hiç pens kullanmayabilirsiniz de. Sadece size göğüs pensi de yeterli olur. Sadece bir santim yandan içeriye girip istiyorsanız bel miktarınızı o zaman da ayarlayabilirsiniz. Burada bütün kalıpları verdik diye hepsini kullanma zorunluluğunuz yok. Bazı durumlarda ben de çünkü bol kalıplarda ön pensi bazen hiç kullanmıyorum. Sadece göğüs pensini kullanıyorum. Ya da göğüs pensini hiç kullanmak istemiyorum. O zaman ne yapıyorum? Ön tarafa doğru getirip onu aşağılarda yok edip bol bir kalıba da çevirebiliyorum. Yani burada aslında yapacağınız işlem çalışacağınız modele göre değişiklik gösterecek. Orada da ne yapacaksınız? Siz düşüneceksiniz. Acaba ben bunu nerede yok edebilirim? Ya da nerede kullansam iyi olur? Ya da nerede küçültebilirim, büyütebilirim diye.
Bu sorular çok fazla geldiği için artık ben dedim ara bir video çekeyim. Bunda da hani kendinize göre bedenlerinizi ayarlamakta zorlanıyorsunuz anladığım kadarıyla. Burada dediğim gibi piyasa ölçülerini kullanıyoruz. 38 beden bizim baz kalıbımız eğer çok güzelse zaten diğer bedenleri ayarlamakta hiçbir şekilde zorlanmayacaksınız. O yüzden sadece burada bedeninizi belirleyip ondan sonra küçültme ya da büyütme işlemlerini onun üstünde yapabilirsiniz. Dediğim gibi basen kısmındaki ya da bel kısmındaki farklılıkları burada kendi ölçü tablonuzda bulduktan sonra bazı noktalardan büyütme yaparak, küçültme yaparak denge yapabilirsiniz burada. Bugün de bunları anlatmak istedim arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Kanalımı kapatmadan da videolarımı beğenmeyi unutmazsanız, kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok çok memnun olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.